Değerli gıdacılar, tekrar merhaba. Ee, İtalyan bölümünde çeşitleri çekeceğim. Burada İtalyanlardan başlayalım. Gördüğünüz gibi böyle bir paket yapmışlar. Şöyle Wow diye bir marka. Markayı buradan görebilirsiniz. İsimlerini de çekiyorum. Öyle karışık yapılmış. Kurutulmuş meyveler. Farklı farklı ürünler böyle. İsmini de buradan, alo. İsmini de buradan görebilirsiniz. Özel ürünler bu şekilde. Devam edelim. Farklı ürünler. Tabii ki domatesle alakalı tüm çeşitler. Domates ne varsa. Şekerleme ürünleri, böyle atıştırmalık ürünler İtalyanlarda. Aslında bunlar bizim Türk marketlerinde de çok iyi satılabilir. Şöyle devam edelim. Tabii ki kahve. Ee, İtalyanlarda kahve markası çok. Onu da söyleyelim. Şöyle devam edelim. İtalyan peynirleri. Farklı farklı çeşitler. Makarna. Makarnaları gördüğünüz gibi farklı şekilde yapmışlar. Gluten free, organik hepsi var. Ee, tabii ki İtalyanlar deyince akla Fine Costa geliyor. Görüyorsunuz bu şekilde. Şöyle isimlerini de çekiyorum ki e, internetten gördüğünüz hoşuna giderse internetten görebilirsiniz. Soslar. Gördüğünüz gibi jalapeno sosları var. Bunu bizim Türk e, üreticiler bir türlü beceremedi. Aslında bizim Antep'te ciddi e, acımız var, biberimiz var. Fakat bu biberi maalesef birileri sadece biber salçası olarak yapıyor. E, çeşit çıkarmıyor. Önemli olan çeşit üretmek. Yani bakın görüyorsunuz burada. Farklı farklı bir sürü çeşit var. İsmi de burada görebilirsiniz. Evet, yani e, tekrar üzerinde söyle, e, duralım. Çeşit üretmek bir üründen e, örnek olarak veriyorum. E, Ferrero bir üründen, yani fındıktan başka e, ürünlerde katarak beş yüz altı yüz ürün yapıyor. Bizim üreticilerimiz, markalarımız elinde büyük bir değer var. E, biber mesela şu anda örnek olarak acı biber. üç tane en çok e, salçasını yapıyor. O kadar. Yani akıl alacak gibi değil. O yüzden mutlaka ve mutlaka çeşitlere çalışmamız gerekiyor. Görüyorsunuz bunlar kahvaltılık sürmeler. Bir sürü çeşidi var. Görüyorsunuz bunların hepsi domatesle alakalı. Şöyle bakabilirsiniz. Yani birçok çeşit. İsmi de buradan görebilirsiniz.
Yani işte salçayı bilmem e, maydanozlu, bilmem neli, e, öbür türlü falan çok iyi şekilde. <laughs> e, pirinç. Şöyle devam edelim. Kekler. Gördüğünüz gibi atıştırmalık kekler bunlar hepsi. E, fıstıklı yapmışlar gördüğünüz gibi. E, fıstıkta da çok e, eksiğimiz var. Fıstığı sadece ham madde fıstık olarak değil, gerçek anlamda fıstıklı atıştırmalıktan tutun e, makarnasına bile e, makarnasına kadar yapılabilir. O yüzden özellikle e, atıştırmalık sektörü çok canlı. O anlamda atıştırmalık ve diğer ürünlerde görüyorsunuz. Şöyle bir sürü çeşitler var ve bu çeşitler de ciddi satılan çeşitler. Onu da söyleyeyim. Şöyle bakarsanız gördüğünüz gibi fıstıklı. Şöyle yine fıstıklı. Yine fıstıklı, kremalı. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Fıstıklı. Yani fıstıklının bin bir çeşitini yapmışlar. Yani önemli olan burada fıstığı farklı e, ürünlerle çeşitlendirmek. Bu kadar. Evet, burada da e, gördüğünüz gibi pastırma. Şöyle devam edelim tekrar. Avrupa'daki etnik sektörde geliştirmemiz gereken e, birçok alan var. E, özellikle çeşitlendirme. E, onun yanında tabii ki e, atıştırmalık büyük bir e, şey var, gelişme var orada. Atıştırmalık bölümünü geliştirmeliyiz çeşit olarak. Dolap bölümünü geliştirmeliyiz. Çok önemli. Bunun yanında artık kategorileşme zamanı geldi. Şöyle de görebilirsiniz. Mesela salça. Ee, İtalyanların bir salçadan, domatesten e, en az elli çeşit ürünü var. Biz de hala daha domates salçası olarak devam ediyoruz. Domatesten bir sürü çeşit üretmeliyiz. Makarnaları görüyorsunuz değil mi? Çeşit çeşit. Şöyle. Alo. Şuradan da ismi görebilirsiniz. Ee, bakın fındıklı makarna. Hadi bakalım buradan yap. Fındıklı makarna yapabiliyor diyorsa bizim Türkiye'de fındıklı makarna niye yok? Yani soracak çok soru var. Zeytinyağı görüyorsunuz böyle. Çikolata o kadar önemli değil. Devam edelim. Ee, ezmeler, şaraplar, organik e, ürünler. Şöyle devam edelim. <coughs> Makarna tasarımlarını görüyorsunuz. Ve makarna için soslar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar makarna soslarında o kadar çok çeşit var ki. Yani başlı başına bir sektör gördüğünüz gibi. Şurada makarnanı koymuşlar, görüyorsunuz. Bu şekilde, bu şekilde farklı farklı bir makarnayı farklı soslarla farklı şekilde yiyebilirsiniz. Yani bir makarnayı domatesli haftada herhalde bir defa, belki iki defa yersiniz ama bir makarnayı farklı çeşitlerle haftada üç kere yiyebilirsiniz. Örnek veriyorum tabii ki. Şöyle. Devam edelim. Ee, gördüğünüz gibi ekmek tarzı pizza altları. Şöyle. Firmayı da buradan görebilirsiniz ihtiyaç olduğu zaman. Ee, son zamanlarda e, hızlı atıştırmalıklar çoğalmaya başladı biliyorsunuz. Kore ürünleri. Ağırlıkta bu hazır makarna e, olayları. Bir de şunu da söyleyelim. E, gıdada ciddi bir değişim söz konusu. E, şu anda Avrupa'da e, Meksikan, Vietnam, Kanada. Şuradan ismi görebilirsiniz. Hello. <laughs> e, şöyle. E, internasyonel ürünlere ciddi bir e, ilgi var gençler tarafından. Görüyorsunuz birçok çeşidi. Şöyle. E, bizim sektörümüzde artık yeni nesil gençler için e, ciddi şekilde marketlerimize çekmek için özellikle içeceğe çalışmamız lazım. Bir de trend e, ürünlere çalışmamız lazım. Yani e, müşteri kitlesi değişiyor. Çok hızlı değişiyor. Geleceğe hazırlanmak için özellikle e, gençlere yönelik trend olan ürünleri e, etnik pazara kazandırmamız lazım. Bu anlamda da şu anda işte Amerikan ürünleri, global marka ürünler, Japon, Vietnam, Kore ürünleri ciddi şekilde e, ilgi görüyor. Ona göre de e, ürün çeşitlerini şey yapmamız lazım. Makarnayı görüyorsunuz değil mi? Yani şöyle. Yani önemli olan e, fikir geliştirmek. E, klasik şekilde nereye kadar devam edeceğiz? O da başka bir soru. Devam edelim.
Display görünce her zaman çekiyorum biliyorsunuz. Hazır iki dakikalık pişirmelik e, ürünler bunlar. Ve display. Display konusunda Türk sektörü ne kadar zayıf olduğunu söylesem e, o kadar e, söylenir yani. Maalesef e, display çalışmaları markalarda eksik. Özellikle display konusunda yani ürünü hem fazla sattırıyor hem markayı tanıtıyor. Neden üzerinde durulmuyor anlamış değilim, onu da söyleyeyim. Mantar ürünleri. Bin bir çeşit makarna çeşitleri. Gördüğünüz gibi. Soslar yine şöyle. Buradan e, ismini de görebilirsiniz. Alo. Makarna sosları yine hep. O yüzden ismi de görebilirsiniz. Karşıda yine başka bir firma. Yine e, birçok farklı mantarı karıştırılmışlar. Çeşitleri çok. Gördüğünüz gibi biberler, diğerleri hepsi ilginç şekilde var. Şöyle. Buradan makarna. Ee, arkadaşlar makarna konusunda İtalyanlar uzman. Yani bir makarnayı farklı paketleyerek bir liralık e, makarnayı beş euroya satmasını biliyorlar. Biz e, o konuda ciddi çalışma yapmamız lazım. Maalesef e, katma değer katma konusunda pek de iyi olmadığımızı görüyoruz. Bu konuya değer vermemiz lazım. Görüyor musunuz? Yani sunmak önemli. Sunum önemli. Bunların hepsi dikkate alınması gereken e, şeyler. Zeytinyağı görüyorsunuz. Zeytinyağı paketlerini, tasarımlarını. <coughs> Şöyle devam edelim. Kahve e, kutuları. Karşıya geçelim. Buradan zeytinyağı. Zeytinyağıya birçok e, ürün karıştırmışlar. Gördüğünüz gibi. Fıstıklı zeytinyağı bile var. Görüyorsunuz değil mi? Birçok çeşitleri var. Farklı farklı. Buradan da ismi görebilirsiniz. Ürünlere bakabilmek için. Şöyle devam edelim. Yine e, makarna ve sosları. Şurada sosları var. Gördüğünüz gibi.
Zeytinyağlar tabii ki görüyorsunuz. Tasarımlar zeytinyağda çok iyi. Gerçi bizim Türkiye'de de çok iyi zeytinyağı markalarımız var. Maalesef Avrupa Birliği ekstra bir litresine bir euro otuz altı sent aldığı için fiyat konusunda e, sıkıntılı diyorlar ama üzerine çalışıldığı zaman e, bir euro otuz altı sent de ekstra vergi ödense ben Türk zeytinyağının kesinlikle Avrupa'da yer alacağına inanıyorum. Bu anlamda e, özel çalışmalar yapmak lazım. Tabii ki bunu ticaret odaları, ihracatçı birlikleriyle birlikte yapmak lazım. bir euroluk ürünler gördüğünüz gibi atıştırmalık. Şöyle. Kestane, zeytinyağı, zeytinyağı şişeleri çok güzel. Görüyorsunuz. Evet, devam edelim. Atıştırmalıklar, makarnalar, makarna çeşitleri. Şöyle devam edelim. Kurutulmuş domates, kurutulmuş karışık e, ürünler gördüğünüz gibi. Kurutulmuş domates konusunda e, Türkiye iyi olmasına rağmen maalesef marka çıkaramıyoruz. E, benim bildiğim kadarıyla e, Türkiye'den e, İtalyanlar, İspanyollar ciddi şekilde e, yarı paketlenmiş olarak beş kiloluk e, domates kurusu alıyor ve onları kendi markaları e, üzerinden e, dünyaya satıyorlar. E, bu anlamda e, üzerine çalışılma yapılması lazım. Tabii ki bunu kim yapması lazım? Aslında ticaret odaları ve ihracatçılar birliklerinin e, Avrupa ülkelerindeki büroları yapmaları lazım. Büroları derken ama büroları yok. Bir an evvel e, Avrupa için Türkiye'nin ihracat birlikleri ve ticaret odaları strateji değiştirip hedef ülkelerde enstitüler, e, bürolar kurup buradaki ihtiyacı görüp ona göre Türk üreticilerini, Türk markalarını yönlendirmeleri gerekiyor. Bunu da burada belirtmiş olayım. E, fındık görüyorsunuz, fıstık.
Yine makarna. Burayı çekmiştim. Ee, burada da İtalyan bölümleri çok büyük, onu söyleyeyim. Şimdilik bu kadarını çekeceğim. Ee, burada bitirip önümüzdeki günlerde tekrar devam edeceğim. Herkese saygılar, selamlar.